Evet arkadaşlar, şöyle kendimi de çekerek başlayayım. Burası da Kuzayın içerisinde KAVOCAĞI dediğimiz alan. Burada eskiden bol sulak bir alandı. Çeşmesi var halklarıyla birlikte. Şimdi buraya çekeceğim. Maalesef su akmıyor gibi gözüküyor. Bakalım duruma. Evet. KAVOCAĞI dediğimiz alan burası. Ee, burası daha önce bizlerin çocukken sıkça gelip gittiği, gezerken su içtiği yerde. Maalesef gördüğünüz üzere haft bir, iki, üç, dört, dört, beş haftlı çeşmenin hali bu şekilde. Buranın da köyümüzdeki hayırseverler tarafından tekrar ayağa kaldıracağı, kaldırılacağını ümit ediyoruz. Çünkü bu alanda su var. Fakat yıllardır bakımsız olduğu için gördüğünüz gibi e, haftlar kırılmış, yıkılmış. Etraf e, bayağı bir e, küçük kavak şıvırgalarıyla.